Bugünkü videomda sizlere püskül yapımını göstereceğim. Ee, bildiğiniz gibi püsküller bu sene çok moda. Kıyafetlere dikilebiliyor, her tarz e, çantalara dikilebiliyor. Bunları evde yapmak daha ekonomik. Gördüğünüz gibi yazma ipleriyle yapıyoruz. İstediğiniz renkte bulabileceğiniz için de çok pratik ayrıca. Ee, eğer çok şık bir bluzu ya da e, çok şık bir kolyeyi dikecekseniz e, makaralar var ipekten. İpek makaralar da kullanabilirsiniz. Runner'ları süslemek için biliyorsunuz hazır alınıyor. İpek makara alarak siz kendiniz de yapabilirsiniz bu tarzda püskülleri. Şimdi nasıl yapıldığını hep beraber görelim arkadaşlar. Ben bir kredi kartı kullanacağım. Kredi kartımın bu kısmını çok az kestim. Burayı kullanacağım. Püskülüm için e, burasını kullanacağım. İsterseniz dediğim gibi runnerlar için falan daha uzun da kullanabilirsiniz. O zaman da bu kenarını kesmeniz gerekiyor. Şimdi ipime iğnemi geçireceğim. İğnemin aşağıda hazır olmasını istiyorum. Bu yüzden onu aşağıya bırakıyorum. Ve ipimi kredi kartına sarmaya başlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde tutuyorum. Ben az önce gördüğünüz püskülü elli tane sardım. Evet, elli tane sardım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, siz kendiniz dediğim gibi boyutlarını ayarlayabilirsiniz. Bu kadar büyük istemiyorsanız kredi kartınızı kesin. Yazmalar için biraz daha küçük olması tabii daha güzel. Ben e, bunu kolye için kullanacağım. O yüzden bu şekilde yaptım. Şimdi bu kesmiş olduğum bölgede biriktiriyorum hepsini. Daha önce gördüğünüz gibi iğnemi takmıştım. İğnemi alacağım.
İpimi kopartıyorum ve buraya düğüm yapıyorum arkadaşlar. Nasıl kolayınıza giderse şu şekilde tutacağım ben. Evet. Hepsini birleştiriyorum. Burada bir e, kestiğimiz için burası çok kolay bir şekilde birleşiyor. Kesmemizin amacı da o zaten. Hepsini alıyorum. Evet, hepsini aldığımdan emin olayım. Bu şekilde hepsini aldım. Şimdi buraya zürafa yapacağım. Düzeltiyorum. Evet. Şimdi birkaç defa saracağım burayı. Düzgün bir şekilde gördüğünüz gibi asıltarak sarıyorum. Dört defa falan sardım. Ve buraya tekrar bir düğüm atıyorum. Ayrıca elimizle yaptığımız için bu püskülümüz çok da sağlam oluyor gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi üst tarafını bağlayacağım. Yine iğnemi hepsini alıyorum. Ve bu şekilde üst tarafına bağlıyorum. Şimdi çıkartıp, kredi kartı olduğu için bir de kolay kayıyor. Kolayca çıkıyor. Düğümümü burada güzelce sıkıştırıyorum. Ve püskülümün uçlarını kesiyorum artık.
Gördüğünüz gibi gayet dengeli ve güzel oldu. Uçlarını kesmeme de gerek kalmadı. Şimdi ben e, buradan birleştireceğim. Evet, püskülüm bu şekilde arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.